ナイス爆裂。
ナイス爆裂。
Oh no!
Hadi baba.
Hadi baba.
Nereye gidiyoruz kızım?
Karıya.
Karıya mı?
Hadi baba.
Gaziantep nasıl yenir biliyor musunuz? Am? Gaziantep'i alacaksın, ters çevireceksin.
Arda.
Nasıl yenir biliyor musunuz? Am?
Arda.
Alacaksın, ters çevireceksin.
Arda.
Altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca diye bir ses çıkacak.
Hocam
Afiyetle yiyeceksin.
Arda.
İyisi yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır.
Arda.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Yazık kafana.
Gürbüstan bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi yerken. Gürbüz yanına geldi, Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevir, Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu.
Yazık kafana.